Biz, biz seni düşürdük sen şimdi.
<laughs>
Şimdi sen bizi düşür.
Rahat ol. Yok oğlum niye birbirini? Biz deli miyiz? Niye birbirimizi şey?
Ama eğleniyoruz da.
Ya saçmalamayın.
Lütfen. Hadi.
Hadi devam.
Yarış başlasın.
Bende de var. Ya bak. Bugün herkes bereketli.
Kaç kişi gidiyor?
<laughs> Kişi gibi var.
Ulan ben mi vuramadım?
Devam. Ne oldu sana? Dengeni kaybettin.
Gel beraber gidelim.
Evet Aybaran hocam. Gel hocam bizi ayıralım.
Abi beni çekeceksin.
Tabii ki de. Elimden tut. Ha?
Evet.
Sorun yok, sorun yok. Devam Furkan.
Aybaran hocam.
Bravo.
Gel hocam. Biz kendi takipçilerimize dedi.
Evet. Takipçilerimize bir selam verelim. Arkadaşlar Furkan da Niye'yi gördüğünüz üzere yarım saatte kayacak hale getirdik.
Merhabalar. Pilot ettik.
Sizler de kayak eğitimi almak isterseniz Snowmore Profesyonel Kayak Kulübü Instagram ve aplikasyonumuzdan takip edebilirsiniz. Moderatörümüz Barış hocamız. Herkese sevgiler.
Herkesi bekleriz Sarıkamış Kayak Merkezi'ne. Hepinizi bekliyoruz. Evet Furkan şu an
Abi, abi biz önden çekme ne demek?
önden hemen. Hemen önden çekiyorum.
Aybo.
Süpersin ya. Yavaş. Yavaşla yavaşla. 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 Evet arkadaşlar Niya şu an çok hızlı gidiyor. Yavaşla. Süpersin. Tuttum ben seni. Tuttum.
Hiç düşmedim, inanamıyorum.
Evet. Süpersin ya.
Nasıl kaydı?
Çok güzeldin.
Hiç düşmedim ha. Şok oldunuz mu?
Huu.
Tebrik ederim.
Gerçekten.
Çok iyi. Daha ne olacak şimdi? İyi dayı sen burada mıydın?
Niya süperdin. Çok iyiydin.
Korkmadım değil bu arada.
<laughs>
Azıcık tırstım. Furki hadi Furki.
Bir tane ben hayır dedim oğlum sana. Ta yazdan dedim. Yazdan dedim.
Yeri alınca ben sana
Abi yayını bana çevir.
Tabii abi.
Canlar ne yapsınız? Uçtum gördünüz mü? Vallahi uçtum. Gördünüz mü? Yemin ederim böyle bir şey yoktu. Mükemmeldi. Mükemmel. Beni çektiniz mi? Ekran kaydı aldınız mı? Furki yavaş.
Merhaba.
Fotoğraf çekilebilir miyiz?
Tabii ki de.
Sizin için geldik.
Gerçekten.
Evet.
Niye zahmet ettiniz? Çok teşekkür ederim.
Yok estağfurullah.
Hoş geldiniz.
Ay ya bu çok tatlısın.
Teşekkür ederim.
Büyük büyük hayranlıyım.
Yayında gözükmek istersiniz.
Tabii ki.
Canlar bizim için gelmişler.
Merhabalar. Ben de Ay.
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Aa çok tatlı.
Merhaba.
Merhaba. Sizin için nerelerden abi?
İyiyim, siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Merhaba.
Alo.
Nasılsınız?
Furki geldin.
Çekelim.
E, e, evet
Hadi
Oğlum
evet buyur hocam.
çekelim.
niye sen ne gittin, ödümü kopardı.
Hadi.
Güzel miydi? Uçtum ben.
Ama çok hızlı gitti.
Serdar abi telesiyeci.
Çok hızlı gitti.
Bizden hızlı git, yetişemiyoruz.
Yakalayamıyordum.
Al biz fotoğraf çekileceğiz kızlarla.
Niye bunun şarjı yok?
Kaç saat?
Al burnum burnum hep.
Sen Allah.
Kurban al.
Ay. Benim burnum donmuş ya.
Derse gideceğiz Ayben Hoca'yla.
Çektim Beyza, sıra sende gel.
Burak Hoca sizinle.
Gelin.
Ben çekilsek?
Beraber kayın.
Bu yayın.
Ay canlı yayındasınız değil mi? Tamam.
Ben niye aradın? Dur niye gelsin?
Beni de çekin anasını satayım hadi da büyüğünü görmüşüm.
Kızlar siz üşümüyor musunuz?
Hayır alışıyoruz biz Karslıyız.
Buralısınız.
Evet.
Bulaşıklara baş. Seninki boştur.
Tamam hadi.
Çok sağ olun, çok memnun oldum.
Biz teşekkür ederiz. İyi bakın.
Teşekkür ederim, zahmet ettiniz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Onlarınız heyecandan
İki.
Canlar nasıl uçtum?
Furki geç. Niye?
Yine mi gidiyoruz?
Siz çıkın bir iki tur daha kayın.
Abi yok abi.
Barış sen de eşlik et istersen.
Yorulmadın mı?
Niye git diğer telefonu? Hocam sizin diğer telefonu bir getirseydin.
Bunun şarjı bitti.
senin telefonda.
O değil, bizim bir tane.
Şarjlı olan mı?
Onunla niye yayın açardık yani?
Bir tur inin sonra alın.
Senin şarjın yok mu?
İyice şarj olsun.
Seninkini açalım.
Bunun on üç kalmış.
Reis, kayın beş.
Havuzda gidelim ha.
İşiniz mi var?
Yok kayacağız da telefonu.
Tamam bir tur daha kayın öyle alın.
Tamam gel niye?
Ha, bizim
Hadi geç.
Hadi bekliyor.
yanımızda.
Niye gidin?
Ama geç kalıyoruz zaten.
Ne yaptınız? Siz üçüncü, ikinci mi gidiyorsunuz, üçüncü mü? Biz üçüncü.
Dikkat et sana.
Yavaş, yavaş. Sen de.
Ben de. Bu tarafa gel.
Tamam.
Furkan bekle sen. Bu tarafa gel, evet.
Leyla biraz hızlı git.
Şimdi biz geçeceğiz, gelin.
Tamam. Oğlum sen, oğlum sen bu tarafa gel, ben bu tarafa.